Kazakistan'la Özbekistan arasında turistik İpek Yolu tren seferleri başladı. Turizm treniyle iki ülke arasındaki kültürel ilişkilerin de artırılması hedefleniyor.
Kazakistan Demiryolları'nın başlattığı turizm treniyle Kazakistan'dan Özbekistan'a seyahatler artacak. İstatistiklere göre 2024 yılının 11 ayında 7,3 milyon kişi Kazakistan'dan yola çıkarak Özbekistan'ı ziyaret etti. Bunun 1,5 milyonu Kazakistan'a başka ülkelerden gelen turistlerdi. İpek Yolu Turizm Treni Kazakistan'ın Almatı kentinden yola çıkarak Türkistan, Taşkent, Semerkant, Çimkent şehirlerini dolaşıyor. 5 günlük yolculuk sonrası turistler tekrar Almatı'ya dönüyor. Tura katılanlar trenin mola verdiği şehirlerde de profesyonel rehberler eşliğinde tarihi ve turistik yerleri ziyaret ediyor. Trenin ilk seferi Taşkent'te törenle karşılandı. Turizm treninin Türkistan'da turizmin gelişmesine, iki ülke arasındaki kültürel ilişkilerin daha da pekişmesine katkı sağlaması bekleniyor.